Fedakarlık örneği. Kar her yeri bembeyaz bir örtüye bürümüş, ağaçlar beyaz gelinliklerini giymişti. Ağaçların dallarına konmuş 3-5 kuş da yiyecek bulamamanın çaresizliğiyle uçuyordu. Bu parlak soğuk beyazlık gözleri yoruyor ve yaşartıyordu. Akşamın yaklaşmasıyla hafif esen rüzgar hızını artırmaya başlamıştı. Rüzgar açıkta kalan elleri ve yüzleri ateş gibi yalıyor, sızlatıyordu. Nefes almak neredeyse imkansızdı. Büyük ümitlerle yola çıkan Celep Naci çocuğunun elinden sımsıkı tutuyor, bir taraftan da kendine kızıyordu. Neden bu kışta kıyamette çocuklara yola çıkmıştı? İlk uğradıkları köyde satın alınacak hayvan bulamamıştı. Belki komşu köyde bulurum düşüncesiyle yola devam etmenin iyi olacağını düşünmüştü. Baba oğul 1,5 saattir karlara bata çıka yaya olarak ilerlemeye çalışıyordu. Bu yolculuk zavallı yavrucağı bitkin düşürmüştü. Tipi inmeye başlamıştı ama durumları daldan dala uçuşan kuşlardan daha iyi değildi. Ayakları iyice uyuşmuştu. En kısa zamanda sıcak bir yer bulamazlarsa sonları iyi olmayacaktı. Soğuk rüzgar ve akşamın yaklaşması onu endişelendiriyordu. Baba önde ilerlerken zavallı yavrucak da babasını takip etmeye çalışıyordu. Kar dizlerini geçiyordu. Bu da yürümeyi ve çabuk mesafe almayı güçleştiriyordu. Oğlunun bu haline bakıp gözleri dolan baba, "Niçin yavrucuğumu da yanımda getirdim? Yalnız gelsem olmaz mıydı? Bu karda kışta bir şey olacak olursa vicdan azabıyla nasıl yaşarım" diyordu. Bütün ümidi karşı tepenin arkasındaki köyün ilk evlerine ulaşabilmekti. Önden giderek yolu kapatan karı açıp arkadan gelen çocuğunun zorlanmadan yürümesini sağlamaya çalışıyordu. Buradan gelip geçenlerin olduğu kapanmaya yüz tutan izlerden belliydi. Celep Naci'nin bir gözü ilerideydi. Bu izleri takip ederek yol alıyorlardı. Bu arada sık sık arkadan gelen oğluna da göz atıyordu. Küçük Ahmet hafta sonu olduğundan babasının yol arkadaşlığı yapmak için çok ısrar etmişti. Bu minik yüreğin halinden şikayet etmemesi herhalde bu sebeptendi. Adımlarına bakılırsa yürürken büyük zorluk çekiyordu. Elleri ve yüzü soğuktan kızarmasına rağmen alnında boncuk boncuk ter damlaları vardı. Celep Naci yaz kış demeden köyleri dolaşır, hayvan alım satımıyla uğraşırdı. Yaşadığı bölgede gezmediği köy neredeyse kalmamıştı. Dürüst adamdı. Hayvanını ucuz pahalı satmak zorunda olan borçlularını, mallarını bile değerinde alır, fırsatçılık yapmazdı. Nasibine razı olurdu. Yıllar önce böyle bir kış günü gittiği köyde kendisini kimse misafir etmeyince gizlice bir ahıra girmiş ve orada sabahlamıştı. Köye yaklaştıkça yaşadığı o kötü geceyi hatırlıyor fakat Ahmet'in moralini bozmak istemiyordu. Bunları düşünürken bir yandan da ilerlemeye çalışıyordu. Oğluna şefkatle baktı. Yavrusunu kucaklayıp koklamak, dinlendirmek, taşımak isterdi. Fakat kendisi de zor yürüyordu. Cesur bir edayla oğluna seslendi. "Haydi aslanım, az kaldı. İşte ev orada." Ahmet'in bir anda gözleri açıldı, sevindi. Dizlerine can geldi. Babasına yetişip eline sımsıkı sarıldı. Gülümsemek istedi ama dudaklarını soğuktan hareket ettiremedi. Gözleri evin dumanını takip etmeye başladı. Gelmişlerdi. Artık sığınacak bir yer, sıcak bir ev bulmak istiyorlardı. Hava kararmak üzereydi. Köyün ilk eviydi burası. Sakalları beyazlaşmış, yıllara meydan okuduğu belli olan ihtiyar onları karşıladı.
Bu insan sanki onları bekliyormuş gibiydi. Gülümseyerek bu iki çileli yolculuğu karşıladı. Celep Naci ev sahibine seslenir gibi selam verdi. Selamun aleyküm amca. Aleyküm selam. Buyurun içeriye. Bu içten davet Celep Naci'yi rahatlatmıştı. Sanki güneş açmış, bütün buzlar erimişti. Küçük Ahmet'in elinden tutarak kapıdan içeri girdi. Kapıdaki ayakkabıların çokluğu evin kalabalık olduğunu gösteriyordu. Evin kapısı açıldığında sıcak bir hava dalgası ve kalabalık karşıladı. Oturanlar yeni gelenlere sessizce sobanın etrafında yer açtılar. Kısa bir selamlaşma faslından sonra Celep Naci onların da kendisi gibi misafir olduğunu anlamıştı. Çünkü ihtiyar amcanın dışında kimse hizmet için yerinden kalkmıyordu. Bu kışta kıyamette bu çocuğun ne işi var diye bakıp duruyordu herkes. Bunu anlayan Celep Naci söze başladı. Sabah radyodan hava durumunu dinledim. Meteorolojiye göre kar yağma ihtimali yoktu. Bunun üzerine benimle gelmek istediğini söyleyen oğlumu insanları ve hayatı tanısın düşüncesiyle yanıma almaya karar verdim. Gelin görün ki tahminim yanlış çıktı. Kar yağdı ve ben de çocukla zor bir gün geçirdim. Geçmiş olsun. Allah beterinden korusun. Allah razı olsun. Sorması ayıp olmasın ama sizin yolunuz nasıl düştü bu kışta kıyamette buralara? 4 kişiydiler. İçlerinden biri söz aldı. Biz Yeşildere köyündeniz. Bugün bu köye kalabalık gelin almaya gelmiştik. Yol kapanınca burada kaldık. Hal böyle olunca bu köyün sakinleri Yeşildere'den gelenleri paylaştı. Her aile ağırlayabileceği kadar misafiri alıp evine götürdü. Biz de Ömer amcanın kısmetine düştük. Artık ısınmışlar ve kendilerine gelmişlerdi. Bazılarının gözleri kapanıyordu. Soğukta kalıp da uykusu gelmeyen insan düşünülemezdi. Evet, uykuları vardı. Ayrıca karınları da açtı. Ev sahibi bir şey dememişti ama mutfaktan sesler geliyordu. Bu onları ümitlendirmişti. Vakitsiz ve habersiz gelmişlerdi. Ev sahibinin bir anda bu kadar kişiye yeterli yemek hazırlaması mümkün değildi zaten. Bunu herkes biliyordu. Onlar sıcak bir odaya razıydılar. Bir de açlık vardı işte. Ömer amca bir tepside ekmek ve kahvaltılıkla içeriye girdi. Çay, ekmek ve peynir. Onlara ilaç gibi gelmişti. Ev sahibi Ömer amca misafirleriyle ilgilenirken zaman zaman dalıyordu. Eve yatak sayısı kadar misafir getirmişti. Bu yüzden son gelen misafirlere yatak yoktu. Aklına tek çıkış yolu geliyordu. Komşusu Davut dededen yatak istemek. Oğlu Nurettin'i Davut dedeye gönderdi. Nurettin gitti. Biraz sonra kucağında yatakla döndü. Ömer amca yatağı aldı, doğruca misafirlerin olduğu odaya taşıdı. Her misafire yatak hazırladı. Son gelen Celep Naci yatağı çocuğuyla yatacaktı. Zaten Davut dedenin gönderdiği yatakta 2 kişilikti. Rahatça sığabilirlerdi. Yatağın bir farkı daha vardı. Hem döşek hem yorgan yamalıydı. Eski bir yatak olduğu belliydi. Ömer amca, Davut dede acaba yeni yatak vermeye kıyamadı mı? Aslında öyle biri değildir diye aklından geçirdi. Sebebini anlayamamıştı.
Tanrı misafirlerini doyurmuş ve soğuk bir kış günü sıcak bir odada yatırmıştı. Mevla kabul ederse büyük bir sevap işlemişti. Evde emeği geçen herkes bu sevaptan nasiplenecekti. Gönül rahatlığıyla kendi odasına çekildi. Ertesi gün misafirleri uğurladıktan sonra Davut dedeye akşam aldığı yatağı götürdüğünde onun da misafirlerini uğurladığını gördü. Avlunun bir tarafında biraz beklemeye başladı. Herkes gittikten sonra Davut dede Ömer amcaya seslendi. Sabahın ayazında seni beklettim komşum. Kusura bakma, buyur içeri girelim. Sağ ol, girmesek daha iyi olur. Yapacak işlerim var. Ayrıca hayvanlara su verilecek. Şu yatağı kapıya bırakıp eve dönmem gerek. Elindeki yatağı evin girişine bırakan Ömer amca, misafirleri yolcu ettin. Allah ecrini versin. Verdiğin yatak için de Allah razı olsun. Yalnız sen yorgun görünüyorsun. Ne oldu böyle? Deyince komşusu, hem yorgun hem uykusuzum. Çünkü kendi yatağımızı sizin misafirlere verince hanımla ikimiz ocak başında sabahladık dedi. Davut dedenin fedakarlığını anlayan ve misafirperverlikte kendini geçen komşusu hakkında akşam düşündüklerinden utanan Ömer amca gözyaşlarını tutamadı. Davut dedenin ellerine sarılıp öpmek istedi. Davut dede şaşırmıştı. Komşusunu sakinleştirmeye çalışırken Ömer amca mırıldanıyordu. Allah razı olsun. İyilikte yine beni geçtin, örnek oldun. Hakkını helal et. Davut dedenin şaşkın bakışları altında evine doğru yürürken düşünüyordu. Çölde son azığını başkasına veren kişi mi daha cömerttir, yoksa bir fakire servet hediye eden padişah mı? İşte hiç düşünmeden kendi yatağını başkasına veren Davut dede çölde son azığını başka birine veren adam gibiydi. Ahmet yıllar sonra babasının cenazesinde Ömer amcayı görünce hatırlamıştı. O günden sonra evine her misafir geldiğinde bu hatıralar zihninde canlanır ve misafire hizmetini ona göre yapardı.